Tabii ülkemizde ekonomik olarak bir sıkıntı var. Bu yadsınamaz. Böyle bir sıkıntı olduğu zaman dünyada da bir ekonomik sıkıntı var. Yani bunu da görüyoruz. Ülkeler etrafımızda da çok ciddi sıkıntılar var. Bunların hepsini biliyoruz. Zaten ulaşımın, iletişimin, haberleşmenin alabildiğine geliştiği, dünyanın alabildiğine küçüldüğü bir zaman diliminden geçiyoruz. Ve ülkelerin, çevrenin, yörelerin birbirini aşırı derecede etkilediği bir dünyada yaşıyoruz. Türkiye'ye baktığımız zaman her ülkenin kendine mahsus özellikleri var, güzellikleri var, kaynakları var. İşte bakıyoruz Suudi Arabistan petrolde birinci, İran, Rusya ile birincilikleri paylaşıyorlar. Doğalgazla yine aynı şekilde ve tabii zenginlikler, tabii kaynaklar. Bazı diğer sanayi mamulleri bakımından veya inovasyon bakımından öne çıkan ülkeler var. İşte Japonya mutlaka icatlar konusunda çok ileri gidiyordu. Şu anda durmuş vaziyette. Almanya otomobil sanayinde birinciliği hiç kaptırmıyor. İşte İngiltere finans sektöründe dünyada çok iyi. Amerika büyük ekonomide, uzay sanayinde, silah sanayinde çok iyi. Türkiye'ye baktığımız zaman bizim özelliğimiz ne? Ha biz turizm ülkesiyiz, tarım ülkesiyiz ama değerli arkadaşlar, bizim amiral gemimiz inşaat sektörüdür. Türkiye'nin petrolü, Türkiye'nin doğalgazı inşaat sektörüdür. Bir kurum, bir işletme, bir firma, bir organizasyon, hatta bir ülke, hatta bir devlet neyi en iyi biliyorsa, neyi en iyi yapıyorsa orada yürüyecek, orada kendisini geliştirecek. İşte turizm, yani turizmcileri ben ihtiyacımız, turizm önemli bir fabrika gibi bir sektör. Ama bir yerde sanaldır. Analitik değil, fiziksel değil. İşte bozulduğu zaman dünyadaki ortam turizm gelmiyor veya başka olumsuzluklar olduğu zaman gelmiyor. Tarımda bir kamyon domates götürüp veriyorsunuz, bir ufacık bilgisayar alıp geliyorsunuz. Fakat inşaat sektörü gerçekten biz inşaat sektöründe dünyada bazı ölçütler bakımından birinciyiz. Müteşebbis olarak birinciyiz. Ataklık olarak birinciyiz. Teknolojiyi kavramada birinciyiz. Hatta dünyada iş alma kapasitesi bakımından da ilklerdeyiz. Yani böyle ikinciyiz falan diyorlar ama para getirmede değil o. İş büyüklüğü kapasitesi bakımından 3, 3, 5'in içerisindeyiz. Para getirmede de ilk 15'in 20'nin içerisindeyiz. Ama çok değerli arkadaşlar, bazıları bu ülkenin insanı İnşaat sektörü beton yatırımıdır, bunu ölü yatırımdır, bunu yapmayın, bunu durdurun. İnanın bunlar haindir. Kardeşim bizim elimizden bu geliyor. Mesele sadece ülkede salt köprü yapmak, yol yapmak, inşaat yapmak, bina yapmak, konut yapmak değil. Bizim derdimiz dünyada oyun kurucu olmak. Bizim savaşımız bu. Biz dünyanın her yerine gideceğiz müşavir firmalarımızla. Dünyada öyle müşavir firmalar var ki 50 bin kişi çalıştırıyor. Dünyanın 200 ülkesinden 150 tanesinde değişik ofisleri var. Gidiyor orada proje yapıyor, mahal listesini yapıyor, ihalesini yapıyor ve oradan malzeme alırken de kendi ülkesinin malzemelerini yazıyor. İspanya mermeri, İtalyan seramiği ve Almanya armatürü onları yazıyor veya Çin malı izolasyon malzemesi diye. Bizim esas savaşımız, mücadelemizin ana noktası bu olmalı. Bu noktada epey mesafe aldı müteahhit arkadaşlarımız. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bunu bizim köpürtmemiz lazım. Kim ne derse desin, bizim ülkemiz bizim olduğu için kutsaldır. Gerçekten de kutsaldır. Yani bizim bu topraklarda 1400 yıllık medeniyetimiz var. Sadece Anadolu toprak, Trakya ve Anadolu topraklarında da 1000 yıllık hakimiyetimiz var. Bu bakımdan Türkiye dünya içinde önemlidir. Türkiye'den medet bekleyen ülkeler için de önemlidir. Bizim kendi refahımız için, mutluluğumuz için de önemlidir. Bu bakımdan biz inşaat sektör inşaatçılar olarak ben teşekkür ediyorum. İVENTİUM burada 5. yılda konferans yapıyor. Diğer derneklerimiz var. Bunların daha artması lazım. Konferansların daha artması lazım. Rekabet olsun. Rekabet içerisinde birliktelik, rakiplerin birlikteliği nasıl olur? Rakipler birliktelik yaparsa daha çok kalkınırlar. Yani tekel yaratmak için değil, törs olmak için birliktelik değil. Daha inovasyon için, Ar-Ge için biz daha ucuza inşaat malzemesi nasıl üretiriz? İşte burada gaz beton zannediyorum ana sponsor. Burada ben kendilerine teşekkür ediyorum. Duvar malzemesi, izolasyon malzemesi, armatür malzemeleri, döşeme malzemeleri, teknik malzemeler, demir, çelik malzemeleri, beton üretimi, aklınıza ne gelirse. Hani 250 tane Azmi Bey söyledi, 250 malzemeye, sektöre şey yapıyor, konfirme ediyoruz. Bunların ana esas unsurları nelerdir? Dünyada bir söz sahibi olmadan ihracatımızı biz 2015 yılında inanın otomobil ihracatını geçti inşaat malzemesi ihracatı. Çok dikkate değerdir. Sonra birileri bunu çarpıttı. İnşaat malzemesinin katma değerinin %80'i bize ait.
Otomobilde öyle değil ki, buzdolabında öyle değil ki. Bugün artık gelişmiş ülkeler buzdolabı üretmiyor. Gelişmekte olan ülkeler ürettiriyor. Arabayı da gelişmekte olan ülkeler ürettiriyor. Biz en iyi bildiğimiz işi inşaatçılıkta çok daha cazip malzemeler, çok daha enteresan malzemeler, çok daha ucuz malzemeler, çok daha kaliteli malzemeler üretebilirsek inşaat sektörü sayesinde esas mesele bu. Dünyada da oyun kurucu olabilirsek o zaman biz ihracatımızı şimdi petrole esas bizim açığımız 50 milyar dolar civarındaki yıllık ihracat ithalattaki bu cari açığımızın olan petrolden belki bu inşaatla bunu kapatacağız. Çünkü katma değerin tamamı bize ait. Mesela bu diğer konular çok var. Ben başınızı ağrıtmak istemiyorum ama inşaat sektöründen çok kıymetli arkadaşlar var burada. Yeni nesil de güzel geliyor. Genç böyle 35 yaşında, 40 yaşında, 45 yaşında, 25 yaşında olan genç kardeşlerimiz, yavrularımız hakikaten 2 tane 3 tane lisan öğreniyorlar. İyi bilgisayara takla attırıyorlar. Dünyanın neresinde olsun bilgiyi böyle anında getiriyorlar. Bizim hem bilgiyi getireceğiz hem o bilgileri kullanacak elemanlara ihtiyacımız var. İşte Güney Kore nasıl yaptıysa, Japonya nasıl yaptıysa o bilgiyi çok iyi kullanıp çok iyi kendimize uygun hale getireceğiz. İnşallah gençlerle firmalar büyüyecek, firmalar güzelleşecek. Durmayacağız. Aynı bisiklet gibi pedallar devamlı dönecek. Ölene kadar durmak yok. Çok çalışacağız, çok yenilik yapacağız, çok değişim yapacağız, çok üretim yapacağız ve Türkiye'yi kalkındıracağız. Başka çaremiz yok. Çalışmak ve üretim. Arkadaşlar, inşaat sektörüne laf edenler yanlış yerden laf ediyorlar. Yanlış kapıdan giriyorlar. Öyle değil. İnşaat sektörü sanayidir. İnşaat sektöründe inşaat malzemesi üretimini artırmamız lazım. İnşaat sektöründe inşaat malzemesi üretiminde kaliteyi ve kaliteyi artırıp fiyatları aşağı çekmemiz lazım. İnşaat sektöründe bizim imkanlarımız var. İnovasyona çok daha fazla önem vermemiz lazım. Büyük inşaat firmalarımız, yani böyle belli bir kapasiteye gelmiş firmalarımız mutlaka inovasyon departmanlarını kursunlar. Çok iyi bilgisayar bilen, çok iyi inovasyon yapan endüstri mühendisleri, bilgisayar mühendisleri, makine mühendislerini çalıştırsınlar ve buna bizim çok ihtiyacımız var. Bizim için bu kolay. Çünkü yeni bir ilaç bulamıyoruz. Uzaya gitmede öne çıkamıyoruz ama inşaatçılıkta çıkarız. Zaten başa güreşiyoruz. Bilmediğimiz işlere niye uğraşacağız ya? Ben şimdi Greco-Roman güreşçiyim. Gidip yağlı güreş niye yapayım? Biz inşaat sektöründe 10 numarayız. En ilerideyiz. Onun için bunu çok daha geliştireceğiz. İnşaat sektörüne giriyorlar. İnşaat sektörü çoktur. İşte balon var falan. Ya bunlar hikaye. Bunlarla uğraşmamamız lazım bizim ya. Bu bir organizmadır. Bu durmaz. İnsanlar nasıl günde 3 sefer yemek yiyorlar? İnşaatta yürüyecek. Bu binalar işte 20 sene evvel yapılan binalar bile yıkıyor. Bırakın 50 seneyi, 40 seneyi. İstanbul'da Yaklaşık diyelim ki ne kadar var? 5 milyon civarında birim hane konut var. Bunların gene %60'ının yenilenmesi lazım. 30 sene sonra bunların öbürlerinin yenilenmesi lazım. Tüm Türkiye'de 20-21 milyon civarında konut var. İşte deprem kuşağındayız. Deprem aksı üzerindeyiz. Deprem riski kentsel dönüşüm var. Yasasını çıkardık. Bunların harmanlanması lazım, gelişmesi lazım. Bunlara çok fazla girip vaktinizi almak istemiyorum. Yeni konferanslar yaparız. Onlarda daha detaylı, daha bilinçli, daha hazırlıklı gelip konuşuruz. İstanbul özeline baktığımız zaman da göçü durduramazsınız. Bak Sayın Bakanım da ifade ettiler. Mühim olan nedir? Biz İstanbul'u nasıl desantralize ederiz? İşte Canberra'yı nasıl yaptılar? New York'u nasıl yaptılar? Paris'i nasıl yaptılar? Bunlara bakacağız. Ona göre biz daha iyisini yapacağız. İstanbul'da çalışılıyor. Ulaşımda gayret ediliyor, başka konularda gayret ediliyor. Biz Bandırma'yı bir bahçe yapacağız. İşte Bursa'yı yaptık. Bursa daha gelişecek. Hemen Yalova'dan itibaren Bursa'ya giden yolun sağında solunda yeni lojistik merkezler, yeni sanayi alanları, yeni konut alanları gelişecek. İstanbul desantralize olacak. Düzce İstanbul'da bütünleşecek. Karasu İstanbul'da bütünleşecek. Çorlu İstanbul'da, Tekirdağ İstanbul'da bütünleşecek. Çanakkale Köprüsü yapılacak. Avrupa'dan gelen yol Çanakkale üzerinden Anadolu'ya gidecek. Çanakkale'nin etrafında da yine yeni üniversite, yeni şehirler, yeni lojistik merkezler olacak. Bunlar yapıldığı zaman İzmir'le daha çok bütünleşeceğiz. Öbür tarafta Küçük Menderes, Büyük Menderes ovaları, Manisa, Balıkesir, Muğla, Aydın, Denizli, buraları daha çok geliştireceğiz. Başka bunun yolu yok. Eğer cebri sistem yaparsanız, bir takım tavizler vererek bunu yaparsanız olmaz bu. Neresi çok gelişiyorsa orayı koruyarak, orayı desantralize ederek öyle gelişir. Zorlamıyor ki. Amerika'da, Kaliforniya'da zengin Amerika'nın Kaliforniya'sı. Oraya nüfus artıyor orada. Zengin olduğu için petrol var orada, işte yeni bilgisayar orada, güzel şey orada, nüfus kalabalıklığı desantralize ediyor. New York'u desantralize ediyor. Bu şekilde Paris'i banliyölerle, trenlerle, çevresiyle beraber bir bütün hal. Almanya 400 bin kilometre kare yüz ölçümü var, 80 milyon nüfusu var. Ama Almanya'ya gidiyorsun, bakıyorsun her tarafı güzel ve her tarafı bomboş. Her tarafı hem köy hem şehir. Nüfusu yaymış. Bizim yarımız kadar yüz ölçümü var. Bizden biraz daha fazla nüfusu var ama çok güzel organize etmiş. Biz de bunları yapmak zor. Bunu kim yapacak? Bunu inşaatçılar yapacak. İnanın, bakın Türkiye, ben mesleğim olduğu için söylemiyorum. Yani meslek taassup bakımından söylemiyorum. Dünyaya bakın, nerede teknik elemanlar öne çıkmışsa o ülke gelişmiştir. O ülke kalkınmıştır.
Türkiye'de de öyle. Türkiye'nin böyle geçmiş tarihine bakın. Adam kendisi illa mühendis olmayabilir. Analitik kafalıysa, matematik kafası varsa, mühendis kafası varsa ülkeyi kalkındırmıştır, geliştirmiştir, yatırım yapmıştır. Lafla peynir gemisi yürümez. Bu bakımdan arkadaşlar biz güzel bir mesleğimiz var. Kentsel dönüşüm de önemli. Kentsel dönüşüm yürümesi lazım. Kentsel dönüşüm Türkiye'nin gereğidir. Türkiye'nin gerçeğidir. Türkiye için kaçınılmazdır. Türkiye'yi kurtaracak projedir. İşsizliği azaltacak, ekonomiyi canlandıracak projedir. Bakınız Keynes ne yaptı? Dünyanın en büyük krizi 1929'da Keynes devlet el attı işe. İş imkanlarını artırdı. Para kazanmayanlara bile çalıştırdı, para verdi, onlara mal sattı, ekonominin çarkını döndürdü. Neyle yaptı bunu? Büyük ölçüde inşaat sektörüyle. Kuzeyden güneye, güneyden kuzeye, doğudan batıya yollar yaptı, köprüler yaptı, barajlar yaptı, çalıştırdı. Şimdiki Trump da yani sanki ona benzer böyle laflar etmeye başladı. Bu bakımdan inşaat sektörü daha canlı, daha heyecanlı, daha çok işimize sarılarak, daha çok şirketlerimizi büyüterek, inovasyona önem vererek çalışmamızı arttıracağız. Devlet de sahip çıkacak inşallah bize. Devlet sahip çıkmak zorunda. Bunu görecekler. Bazıları çıkıyor diyor ki işte şunu yapalım bunu. Hayır. İnşaat sektörüne ağırlık verecek. Gerekirse işte damga resmini düşürecek. Gerekirse tapu harçlarını düşürecek. Gerekirse vergi avantajları getirecek. Çalışanın, üretenin devletine saygılı, vergisini saygıyla veren, üreten insanların korunması lazım. Devamlı aflar çıkararak vergisini vermeyen, sigortasını ödemeyenleri affederek olmaz. Moral bozucu bunlar. Çalışanı, üreteni teşvik etmek lazım. Bu bakımdan ben tekrar bu konferansın hayırlı olmasını temenni ediyorum. İnşaat sektörünün, sektörümüze, ülkemize, ekonomimize fayda temin etmesini, sizlere de fayda temin etmesini ümit ediyorum. Hepinize tekrar saygılar, sevgiler sunuyorum.